Yıl 1924. Bursa'nın kalbinde bir kıvılcım çaktı. Bu kıvılcım yalnızca bir ticaret borsasının doğuşu değil, aynı zamanda bir kentin ve bir ülkenin geleceğini şekillendirecek bir ateşin başlangıcıydı. Bursa Ticaret Borsası, tarihin derinliklerinden bugüne uzanan bir köprü oldu. Tarım ürünlerinin değerlenmesi, sanayinin gelişmesi ve ticaretin büyümesi için atılan her adım, Bursa Ticaret Borsası'nın vizyonunun bir parçasıdır. Katkılarımız yalnızca ekonomiyle sınırlı kalmadı. Eğitimden sağlığa, toplumsal projelerden kültürel etkinliklere kadar her alanda Bursa'ya ve insanımıza dokunmayı başardık.
11 Eylül 1924'te Boza ile başlayan Bursa Ticaret Borsası'nın hikayesinin bir parçası olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Geçmişten, bu kuruluşundan beri emeği olan ilk kurucularımıza ve daha sonra yöneticilerimizin hepsine, yönetim kurulu üyelerine, meclis üyelerine, komite üyelerine ve Bursa'mıza minnetlerimi sunuyorum. Onların sayesinde bu kurum Bursa'nın hayatını geliştirecek, şehrin vizyonuna katacak bir hale getirdik.
Bugün 5 yıldızlı akredite borsa unvanına sahip olmanın gururunu yaşıyoruz. Bu ünvan yalnızca bir sembol değil, hizmet kalitemizin, şeffaflığımızın ve sektörümüzdeki liderliğimizin bir göstergesidir. Bursa Ticaret Borsası olarak üyelerimize ve paydaşlarımıza en yüksek standartlarda hizmet sunarak Türkiye'deki en prestijli borsalar arasında yerimizi aldık. Bursa Ticaret Borsası, Avrupa Ticaret Borsaları ağının Türkiye'deki tek üyesi olarak uluslararası arenada da güçlü bir konuma sahiptir. Bu üyelik, Bursa'nın ve Türkiye'nin ticaret potansiyelini Avrupa'nın dört bir yanına taşımasını sağladı. Avrupa'daki ticaret borsaları ile işbirliklerimiz sayesinde küresel ticaretin merkezinde yer alıyor, ticaretin sınırlarını genişletiyoruz. Uluslararası ticari ilişkilerimizin bir başka önemli ayağı ise Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası ile olan işbirliklerimizdir. Almanya ile olan güçlü bağlarımız iki ülke arasında köprüler kurmamızı sağladı. Bu işbirlikleri Bursa'nın ihracat potansiyelini arttırdı ve Türk-Alman ticari ilişkilerinin gelişmesine katkıda bulundu.
Bursa'nın zengin ve eşsiz kültürel mirasını korumak ve tanıtmak amacıyla coğrafi işaret tescilli ürünlerimizi dünya ile buluşturduk. Bursa pideli köftesi, Bursa havlusu gibi ürünlerimiz bu toprakların değerlerini ve zenginliklerini tüm dünyaya tanıttı. Coğrafi işaret tescilleriyle Bursa'nın yerel ürünlerinin uluslararası pazarlarda hak ettiği değeri bulmasına öncülük ettik.
Bursa Osmanlı'dan gelen Türkiye'nin ilk, Osmanlı'nın ilk başkenti. Bursa kaplıcalarıyla, doğasıyla, turizmiyle olan gelişmiş bir şehir. Bursa aynı zamanda kendi ürünleriyle, şeftalisiyle, armuduyla, ipeğiyle, Bursa havlusuyla markaları yaratmış bir şehir. Ama sanayileşen Bursa'nın bir anlamda tekrar turizmle beraber canlanması için kendi el emeği, göz nuru değerlerinin tekrar gün yüzüne çıkartılmasının bir parçası olarak görüyoruz biz. Çünkü dünyanın her yerinde artık endüstriyelin haricinde o yeri işaretleyen, o yerin değerleriyle ilgili bambaşka bir iletişim kanalı açıldı. Biz de Bursa'da Büyükşehir'le beraber Bursa Ticaret Borsası'nın işbirliğinde güzel güzel şehir için yeni çalışmalara başlıyoruz.
Ticaretin kalbinde yer alan Bursa Ticaret Borsası, Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda lider bir rol üstlenmektedir. Bölgedeki tarım ürünlerinin değerlendirilmesinde öncülük ediyoruz. Bu projeyle üreticilerimizin ürünlerini en iyi şekilde değerlendirmelerini sağlıyor, Türkiye'nin tarım sektörüne büyük bir katkı sunuyoruz.
Biz de ticaret borsası olarak bugünlerde gıda üretiminde farklı boyutlardayız. Biz kurumsal olarak, kurumsal kimliğimizle baktığımda işin mutfağında üreticilere yan yanayız. Üreticilerimize vizyon katıyoruz.
Üreticilerimizin ürünlerini en güvenilir şekilde depolamaları ve değerlendirmeleri için Bursa Ticaret Borsası olarak modern laboratuvar ve yetkili sınıflandırıcılık hizmetleri sunuyoruz. Ürünlerin kalite kontrolleri, depolama süreçleriyle tarım ve gıda sektörünün en önemli destekçilerinden biri olmaya devam ediyoruz.
Evet, yeni yüzyılda artık bundan sonraki yüzyılda dünya ölçeklerinde ve Türkiye ölçeğinde artık gıda çok önemli hale gelecek. Doğru üreten, doğru üretim yapan, vizyoner üretim yapan herkes ön plana çıkacak. Biz de üyelerimize bununla hizmet etmek adına bu sektörün her sektörde, sektörel bazda doğru üretimlere vizyon açıyoruz.
İş dünyasında adaletin ve güvenin tesis edilmesi için Bursa Ticaret Borsası bünyesinde Tahkim ve Arabuluculuk Merkezi'ni kurduk. Bu merkezde iş dünyasında ortaya çıkan uyuşmazlıkları hızlı, adil ve tarafsız bir şekilde çözüme kavuşturuyoruz. Ticaretin sorunsuz ilerlemesi ve tarafların haklarının korunması için profesyonel bir ortamda hizmet veriyoruz. Gıda sektöründeki firmalarımızın uluslararası rekabet gücünü arttırmak için URGE projeleri yürütüyoruz. Bu projeler kapsamında firmalarımızı eğitimler, danışmanlıklar ve yurt dışı fuar katılımları ile destekliyoruz. Amacımız Bursa'nın gıda sektöründe global bir marka haline gelmesine katkı sunmaktır. Dijitalleşme çağında Facebook istasyon projesiyle üyelerimize dijital dünyanın kapılarını aralıyoruz. Bu istasyon, firmalarımızın dijital pazarlama, e-ticaret ve sosyal medya yönetimi konularında yetkinliklerini arttırmak için eğitim ve destek hizmetleri sunuyor. Amacımız, üyelerimizin dijital dünyada da rekabetçi olmasını sağlamaktır. Eğitim, Bursa Ticaret Borsası'nın en önemli önceliklerinden biridir. Türkiye'nin ilk tarım lisesi olan Hamidiye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni yeniden ayağa kaldırarak geleceğin tarım uzmanlarını yetiştiriyoruz. Bu okulda öğrencilerimize en güncel tarım teknolojileri ve pratik bilgileri sunarak onları sektörün ihtiyaçlarına en iyi şekilde hazırlıyoruz. Bursa TB Akademi, eğitim alanındaki bir diğer gurur kaynağımızdır. Bu akademi aracılığıyla iş dünyasına yönelik eğitimler düzenliyor, genç girişimcilere mentorluk hizmeti sunuyor ve sektörel bilgi birikimini arttırıyoruz. Amacımız Bursa ve Türkiye'nin iş dünyasını daha donanımlı, bilinçli ve güçlü hale getirmektir. Bursa Ticaret Borsası olarak köklü geçmişimizden aldığımız güçle şehrimizin değerlerine sahip çıkmaya özen gösteriyoruz. Bu doğrultuda Bursa'ya özgü lezzetlerimizi ve markalarımızı tanıtmak amacıyla hayata geçirdiğimiz Off the Record projesiyle şehrimizin eşsiz gastronomi mirasını dünya ile buluşturuyoruz. Bursa TB Akademi YouTube kanalı üzerinden paylaştığımız bu içeriklerle şehrimizin lezzet duraklarının hikayelerini geniş kitlelere ulaştırırken aynı zamanda Bursa'nın gastronomi turizmine de önemli katkılar sunuyoruz. Çünkü şehrimize özgü lezzetlerimizi ve değerlerimizi gelecek nesillere aktarabilmek bizim için büyük bir sorumluluktur.
Hepimizin bildiği üzere Bursa Ticaret Borsası, Bursa'nın en önemli mesleki örgütlerinden bir tanesi. 100 yıllık geçmişe sahip köklü bir kurum olan Bursa Ticaret Borsası'nın son 12 yılına tanıklık ediyor olmak benim için de ayrı bir gurur kaynağı ve kendimi bu açıdan da çok şanslı hissediyorum.
Bugün 100. yılımızı kutlarken geçmişin mirasıyla geleceğe güvenle bakıyoruz. 2025 yılı için belirlediğimiz vizyon ve projelerle şehrimizin ve ülkemizin ekonomik kalkınmasına katkı sağlamaya devam ediyoruz.
Bizler bayrağı teslim aldığımız o günden beri kurumumuzu Bursa'ya yakışır bir Bursa markası haline getirmek için gerekenleri yaptık. Bundan sonra da ikinci yüzyılı içinde yeni projelerimizde, yeni hazırlıklarımızla bu süreçleri devam ettireceğiz.
Birlik, beraberlik ve dayanışma içinde geleceğin daha aydınlık olacağına olan inancımızla ve var gücümüzle çalışıyoruz. Bursa Ticaret Borsası, 100 yaşında.